Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Bunun için ben büyük geniş bir tencere ya da pilav tenceresi de olur. Ocağa alıyorum. Altını açtım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Yağım kızar kızmaz şöyle bir adet soğanı ince ince doğradım. Tenceremin içine alıyorum. Ara ara karıştırarak soteleyeceğim. 3-4 dakika kadar soğanlarımı soteledim. Soğanlarımı biraz küçük doğradım bu arada, çok büyük doğramadım. Siz de küçük doğrarsanız daha iyi olur. Şöyle bir büyük kase bulgur kullanacağım. Yıkamadan koyuyorum ben. Kavuracağım bulguru. Daha bir lezzetli oluyor bu şekilde kavurunca. Bulgurlarınızı alırken de dikkat edin, çok iri olmasın. Şimdi bazı bulgurlar çok kalın oluyor. Pişince aynı buğday gibi bir tat veriyor. Böyle biraz kırık kırık olsun. Güzelce ne kavuruyoruz 1-2 dakika kadar bulgurumuzu da soğanlarımızla beraber. Bir yemek kaşığı kadar salça koyacağım. Karışık kullanabilirsiniz varsa. Hep söylüyorum, karışık biber salçası özellikle çok lezzet veriyor. Muhakkak karışık kullanın salçanızı. Böyle tenceremin ortasına koyacağım. Hafif yavaş yavaş eze eze kavurup bulguruma karıştıracağım. Bir salça kullanmasanız da olur. Bizde bulguru salçalı seviyorlar genelde. O yüzden salça koyuyorum. Salçasız da yapabilirsiniz. Hazır salçaları da muhakkak böyle eze eze kavurun yemek yaparken. Lezzeti, kokusu ortaya çıksın. Bu kadar yeterli. Şimdi yeşil mercimeğimi koyacağım. Şöyle bir büyük kase kadar benim haşlanmış dondurucuda yeşil mercimeğim vardı. Onu kullanıyorum. Ben çorba falan yapacakken biraz fazla haşlıyorum. Yarısını dondurucuya atıyorum bölüp böyle çorbalarda, pilavlarda kullanmak için rahat oluyor. Eğer elinizde yoksa sizler bir su bardağı kadar yeşil mercimeği az tuzla hafif yumuşayana kadar haşlayın. Suyunu süzün. Süzün muhakkak, siyah kara bir suyu çıkacaktır. Süzdükten sonra kullanın. Şöyle bir çay kaşığı kadar tereyağı atacağım ben. Bulyonda atacağım için fazla tereyağı atmadım. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz attım. Bulyon koyacağım için çok tuz atmıyorum. Şöyle ilk etapta bir su bardağı kadar soğuk su döküyorum yemeğim, pilavıma.
Sonra suyunu sıcak suyla ayarlayacağım. Burada ben et bulyon kullanacağım. Et suyunun bulgura daha çok yakıştığını düşünüyorum. Genelde et kullanıyorum. Tavuk pek kullanmıyorum bulgurda, yeşil mercimekte. Ama yoksa tavuk da kullanabilirsiniz ya da tavuk suyu, et suyu varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi biraz da sıcak su dökeceğim, kıvamını ayarlayacağım. Suyunu şöyle yemek kıvamında ayarlayın. Bulgur suyu çekecektir. Bol su seviyor bulgur. İyicene pişip yumuşacık olmasını istiyorum bulgurumun. Kapağımı kapatıp şimdi pilavımı pişmeye bırakıyorum. Pilavım pişti arkadaşlar. Altı kısık olarak bir 10-15 dakikada suyunu çekti. Şöyle karıştırıp kapatıyorum. En az yarım saat, bir saat dinlense iyi olur. İyicene çeksin, demlensin. Sonra servis edebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.